Epiktetos, büyük bir stoacı filozof olarak, yaşamımızda başımıza gelenlerin bizim üzerimizde belirleyici olmadığını, asıl önemli olanın bu olaylara nasıl tepki verdiğimizi söylemiştir. Hayatın kaosuna karşı bir kalkan gibi bu bilgeliği kullanmayı hayal edin, özellikle de narsist ve zor insanlarla uğraşırken. İster küçümseyen bir patron, ister dramayı seven bir aile üyesi, isterse ruhunuzu kurutan herhangi biri olsun, stoacılık, fırtınanın ortasında dimdik ayakta durabilmemiz için bize bir sır gibi sunulmuş. Bu, ateşle ateşle savaşmak değil, zihinsel bir zırhla donanmak demektir. Stoacı bilgeliği, narsistlerin yaymayı sevdiği negatifliğe karşı bir kalkan olarak kullanmak üzerine kuruludur. Bu videoda, antik stoacı stratejileri modern zamanların devleriyle başa çıkmak için nasıl uygulayabileceğimizi ele alacağız. Narsistlerle nasıl başa çıkabileceğinizi ve onların duygusal mayın tarlaları arasında nasıl manevra yapabileceğinizi keşfedeceğiz. Onların sizi alt etmeye çalışmalarını kişisel büyüme ve huzur için fırsatlara dönüştürmeyi hayal edin. Eğer sakinlik ve güçle işaretlenmiş bir yaşamı talep etmeye hazırsanız, bu stoacı prensipleri birlikte keşfedelim. bir. Narsistin hayatınızdaki rolünü azaltın. Narsistin hayatınızdaki yerini azaltmak, onları görmezden gelerek ortadan kaybolmalarını ummak değil, enerjinizi gerçekten sizi zenginleştiren şeylere yönlendirmekle ilgilidir. Aklınızı bir bahçe olarak düşünün, yabani otları mı sulamak istersiniz yoksa çiçekleri mi? Her bir narsist eylemi veya sözü üzerinde düşünmekle geçen her an, tutkularınızı, hayallerinizi ve neşenizi beslemekten çalınan bir andır. Çiçekleri sulamaya karar verin. Bu değişiklik bir gecede gerçekleşmez, ancak büyümenize odaklanmayı tercih ettiğiniz her bilinçli seçimle, daha sağlıklı ve canlı bir benliğe doğru bir yol döşersiniz. Sınırlar koymak sadece savunmacı bir eylem değildir. Bu, kendine saygının derin bir ifadesidir. Kendi alanınızda neyin kabul edilebilir olduğunu belirlediğiniz bir oyunda hem oyuncu hem de hakem olduğunuzu düşünün. Eğer narsist bu çizgileri geçmeye çalışırsa, sınırlarınızı hatırlatarak sakin ama kararlı bir şekilde onları durdurun. Bu, karşı karşıya gelmek değil, iyiliğinizi onurlandırmaktır. Bazen bu, sizi tüketen durumlardan uzaklaşmak veya daha sık, hayır, demek anlamına gelebilir. Bu bencil değil, gereklidir. Seneca'nın dediği gibi, hayal gücümüzde gerçeklikten daha sık acı çekeriz.
Bu, bir narsistle uğraşırken hissettiğimiz sıkıntının korkularımız ve beklentilerimiz tarafından büyütülebileceğini hatırlatır. Bu bilinçle, kontrolümüz altında olan şeylere odaklanabiliriz, tepkilerimiz ve duygusal refahımız. Bu yolculuk boyunca unutmayın ki güç, eylemlerinizin gürültüsünde değil, kararlılığınızın istikrarındadır. Narsisti kontrol etme veya değiştirme ihtiyacını bırakmak, hayatınızda gerçekten önemli olan şeyler için çok daha fazla yer açar. İlişkiler, aktiviteler ve kişisel büyüme yatırımı yapın, bu sadece negatif bir etkiyi azaltmak değil, kendi potansiyelinizi maksimize etmekle ilgilidir. İç huzurunuz, mutluluğunuz ve büyümeniz önceliklerinizdir ve bunları korumak sizin elinizdedir. Bu yolda cesaretle ve açıklıkla ilerleyin, atılan her adımın daha dayanıklı ve tatmin edici bir benlik doğru atıldığını bilerek. İkinci idealize edilmiş benliklerini sorgulayın. Birinin, özellikle de bir narsistin abartılı kendilik algısının katmanlarını soymanın yolu, ince bir dokunuş gerektirir. Bu, gerçekten nazik bir sanattır. Bir dedektif gibi olduğunuzu hayal edin, sorularınız en güçlü aracınızdır. Suçlamak için değil, gerçeği ortaya çıkarmak için buradasınız. Basitçe, bu sonuca nasıl vardın, gibi sorular sorarak, sadece cevaplar aramakla kalmaz, onları kendilerini sorgulamaya davet eden bir sahneye davet edersiniz. Bu, yeteneklerini veya başarılarını sorgulamak değil, samimi bir öz yansıma anını teşvik etmektir. Derinlemesine bakıldığında, Stoicism'in, kontrolümüz altındaki şeylere odaklanma pratiği hatırlanmalıdır. Bir kişiyi değiştiremezsiniz, ancak onlarla olan etkileşiminizi değiştirebilirsiniz. Narsist kendi övünmelerine başladığında, gözlerinizi devirmek veya sinirlenmek yerine, sabır ve anlayışla bu durumu bir uygulama fırsatı olarak görebilirsiniz. Bu yaklaşım, pes ettiğiniz anlamına gelmez, akıllıca savaşlarınızı seçtiğiniz anlamına gelir. Hikayeleriyle ilgilenirken düşünceli sorularla etkileşime girmek, oyunlarını onların kurallarıyla oynamadan topu onların sahasına atmanızı sağlar. İç huzurunuzu, onların egolarının kuşatmasına karşı koruyan iç kale olarak düşünün.
Bağlantısız bir merak duruşu benimseyerek, onların parıltısını söndürmek değil, sizi kör etmesine izin vermemekle ilgilidir. Onların anlatılarına nazikçe sorular sorarak, sadece şişirilmiş benlik algılarına delikler açmakla kalmaz, kendi dayanıklılığınızı da pekiştirirsiniz. Bu yöntem, egolarına doğrudan bir meydan okuma değildir. Ama onların illüzyonları arasında zarifçe manevra yapmanın bir yoludur. Bu diplomasi ve içgörü dansında, sadece etkileşimi hayatta kalmak için değil, büyüme fırsatına dönüştürerek gelişirsiniz. Bu, gerçek bilgelik özüdür. Yansıma yoluyla değişimi teşvik etme bilgisi, direnç değil. Unutmayın, amaç narsisti değiştirmek değil, bu çoğu zaman ölümlü araçlarla başarılamayacak bir Herkül görevidir. Ancak onların anlatısının dünyanızı nasıl etkilediğini değiştirmektir. Bu ince, ancak etkili strateji, dikkatli farkındalık sanatı olan Proson'un stoacı uygulamasında köklüdür. Bu lensle her etkileşim, büyüme, yansıma ve iç huzurunuzu koruma fırsatına dönüşür. Bu yaklaşım sadece duygularınız üzerindeki güçlerini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda karşılıklı anlayışa ve belki de kendi kendini keşfetmelerine yol açacak bir ışık yolu sunar. üç. Terapi aracılığıyla kişisel büyüme. Bir narsistle karşılaşmak, bitmek bilmeyen duygusal bir türbülans döngüsünde sıkışıp kalmış gibi hissettirebilir. Ancak, gerçek oyun değiştirici, odak noktasını dışarıdan içeriye, gerçek gücünüzün yattığı yere çevirmektir. Terapiye katılmak, sessiz ama devrim niteliğinde bir adımdır. Cesaretinizi toplayıp kendinizi daha önce kaçındığınız karanlık köşeleri aydınlatmaya yönlendirir. Terapi, başkasına karşı savaşmak yerine, iç huzurunuz için mücadele verdiğiniz yerdir. Terapide öğrenirsiniz ki, dışsal onay arayışı, kendinden şüphe çölünde bir seraptır. Cesurca terapiye başlamak, kişisel büyüme için gizli bir kapıyı açmaktır. Başkalarını, özellikle de kontrol edemediğiniz narsistin eylemlerini değiştirmek değil, gerçekten yönetebileceğiniz tek alan olan iç manzaranıza odaklanmakla ilgilidir. Seneca, tam olarak bu sözlerle ifade etmemiş olsa da, gücün her şeye sahip olmakta değil, sahip olduklarımızı değerlendirmekte ve onları bilgece kullanmakta olduğunu özünde dile getirmiştir. Bu bilgelik, terapideki mevcut mücadelelerimizin geçici zorluklar olduğunu kabullenmemizi aydınlatır ve kendini geliştirme yolunu aydınlatır.
Bu cesur adım, zayıflıklarımızla yüzleşmeyi ve onları güçlere dönüştürmeyi gerektirir. Bu süreç, bizi toksik döngülere bağlayan inançları öğrenmeyi ve özerkliği yeniden keşfetmeyi içerir. Kendi anlatımızı, başkasının anlattığı bir hikaye olarak değil, kendi değerlerimiz, tutkularımız ve neşemizle tanımlanan öykümüz olarak yazmamızı sağlar. Hiçbir dış kuvvetin nüfuz edemediği özedeğer kalesini inşa ederiz. Bu, dayanıklılığımızın ve özyansımanın dönüştürücü gücünün bir kanıtıdır. Terapi ve kendini keşfetme yoluna çıkarak, üzerimize dayatılan anlatılardan bağımsızlığımızı ilan ederiz. Kaderimizin mimarları haline geliriz, en derin gerçeklerimizle uyumlu bir yaşam şekillendiririz. Bu yolculuk, karşılaştığımız zorluklar tarafından karartılmamış, otantik benliklerimize geri dönen bir umut ışığıyla doludur. Terapi aracılığıyla, en büyük özgürlüğümüzün içeride yattığını, tepkimizi seçme, iç huzuru yetiştirme ve en gerçek benliğimizi yaşama özgürlüğünü kucaklarız. Bu yol, iyileşme, büyüme ve gelecekte karşılaşacağımız zorluklara rağmen gelişme kapasitemizin cesur bir teyidi olan kendimizi yetiştirme ve güçlendirme yeteneğimizin bir beyanıdır. Şimdi, stratejilerimizin sonuncusuna geçelim. Dördüncü tepkilerinizi kontrol ederek zihinsel alanınızı koruyun. Bir narsistin kaosuna karşı zihinsel alanınızı korumak, fırtınada sakinliğin sanatını ustalaşmak gibidir. Tepkinizi tetikleyerek güç kazanmaya çalışırlar, kontrolünüzü kaybetmenizi görmek onlara güç verir. Ancak işte burada gizli silahınız devreye girer, nasıl yanıt vereceğinizi seçmek. Marcus Aurelius'un söylediği gibi, zarar görmemeyi seç ve zarar görmezsin, zarar görmediğini hisset ve zarar görmedin. Bu sözleri benimseyerek, saldırıya uğradığınızda nasıl yanıt vereceğinizi, huzurunuzu koruyarak seçin. Bir an için bunu düşünün, en iyi kıvrak zekalarını, provokasyonlarını, manipülasyonlarını sergiliyorlar. Ama işte siz, fırtınada sarsılmadan duruyorsunuz. Bu, dalgaların bir kayalığa çarpması gibi, varlıklarını kabul edersiniz, ancak huzurunuzu erozyona uğratmalarına izin vermezsiniz. Tepkilerinizi kontrol etmek, duygularınızı içe atmak ya da onların var olmadığını numara yapmak anlamına gelmez. Bu, o duyguları tanımak, bir adım geri atmak için kendinize bir an vermek ve onlara sizin rahatsız olmanızı görmeleri için tatmin olacaklarını vermemeye karar vermek demektir.
Kasırganın sakin gözü olmayı hayal edin, her şey etrafınızda kaotik bir şekilde dönerken, siz sarsılmazsınız. Bu strateji, bir satranç ustası olmak gibi, dönmeyen bir dünyada yer alır. Bir narsist sizi dramayla mat etmeye çalıştığında, siz hamlelerinizi titizlikle seçersiniz, eylem ve tepki arasındaki o anda nefes alanı yaratırsınız. Gücünüzü, hemen karşılık vermek yerine, sizi görmelerini istediğiniz kurallarla oynamayarak sergilediğiniz o sessiz mola anında bulursunuz. Bu mola, kaleleriniz, bilinçlilik anınızdır. Burada, huzurunuzun başka birinin kaosu tarafından bozulmasına izin veremeyeceğinize karar verirsiniz. Peki, bu gerçekliği nasıl yaşamınıza entegre edersiniz? Farkındalık pratiği ve biraz inatçılıkla başlayın. Stoacı yansıma egzersizini sadece bir görev olarak değil, bir ritüel olarak benimseyin. Gürültüye karşı günlük isyanınız olsun. Sakinlik ve bağlantısızlıkla yanıt vermekle, sadece zihinsel alanınızı korumakla kalmaz, onu yüceltirsiniz. Böylece, iç dünyanızı kontrol eden tek kişinin siz olduğunu kanıtlarsınız ve bu sadece güçlü değil, aynı zamanda özgürleştiricidir. Bugün, sadece narsistlerin oyun kitabını anlamanıza yardımcı olacak taktiklerle ilerlemekle kalmadık. Aynı zamanda huzurunuzu bozmaya çalışmalarına karşı direnç göstermenize yardımcı olacak dayanıklılığı geliştirmek için size donanım verdik. Fırtınada sağlam duran bir ağaç gibi, kökleriniz öz farkındalık ve güçte derinlere uzanır, manipülasyon rüzgarları tarafından sarsılmaz. Karışıklık ortasında sükuneti sürdürme yolculuğunuz sadece hayatta kalmakla ilgili değil, bu prensipleri uygulayarak başarılı bir yaşam kurmakla ilgili. Bugün yaptığımız yolculuğu yansıtırken, bu dersleri ileriye taşımak, günlük yaşamınızda uygulamak için hatırlayın. Eğer bu mesaj size dokunduysa, destek göstermek için beğen butonuna tıklayın, benzer zorluklarla karşılaşan bir arkadaşınızla bu videoyu paylaşın ve aşağıya, "Benim huzurum pazarlık konusu değil," yazarak kendi geminizi yönlendirme taahhüdünüzü ifade edin. Daha fazla içerik için abone olun, sadece yüzeyi kazımayan, kişisel güçlendirme özüne derinlemesine dalan içerikler için kanalımızdaki çalma listelerini keşfedin. Kendi kendine ustalık yolculuğu devam eden bir süreçtir. Ancak her ileri adım, daha dayanıklı ve huzurlu bir benlik doğru atılan bir adımdır.